Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte havuza gideceğiz ama havuza gitmeden Barbie'lere sebze salatası yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Bir domatesimiz var. Elimiz yıkanmış sebze ve meyvelerimizi doğramalıyız. Bu meyvenin adı ne sizce? Bu meyvenin adını ben biliyorum. Bu meyvenin adı yıldız meyvesi. Hadi gelin onu da koyalım. Elimizi kesmemeye dikkat ediyoruz. Marulumuzu da koyalım. Bu sebzenin adı marul. Hadi keselim. Marulumuzu da kestik. Kestikten sonra ejderha meyvesine geçiyoruz. Bu meyvenin adı ejderha meyvesi. Hadi gelin beraber yiyelim. <gasps> Ejderha meyvesiydi galiba. <laughs> Neyse. Hadi biz devam edelim. Kafayı takmayın. Boş verin. Kafayı takmayın. Muzumuzun kabuklarını atmıyoruz. O yüzden muz kabuklarımızı yerken soyacağız kararmasın diye. Mısırımızı alalım. Mısırın kabuklarını da yerken atacağız. Tamam. Şimdi tabağımıza koyalım. Bir çileğimizi bitirelim. Sonra havuza gidelim. Bunu akşama yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'lerle birlikte denize gidiyoruz. Hadi gelin Barbie'leri bindirelim. İşte geldik. Gidebiliriz. Hadi şimdi gidelim. Hadi eşyalarımızı alalım. Evet. Sen dur, ben alıyorum hemen. Tamam. Al.
Seni alalım bir tanesini. Ve seni alalım. Hadi artık. Ay işim seni. Hadi arkadaş. Hadi şimdi kabine girip üstümüzü değişelim. Ben seni burada yatıyorum. Bekliyorum. Evet, Barbilerimiz şimdi mayolarını giydi, sırada havuza girecekler. Güneş kremlerini sürüp. Hadi. Hadi. Çantaları şuraya koyalım. Sen sererken havluları ben burada bekliyorum. Evet, Barbilerimiz şimdi hazırlar. Evet, burası çok güzel. Havlumuzu buraya koyalım. Güneş kremimizi sürelim. Hadi gel sürelim. Tamam. Sür.
Açıyorum. Tam öbürü desin ki ama ben çok sıkıldım. Güneşlenmek istemiyorum. Bence hemen havuza atlayalım. Hava çok sıcak, öyle değil mi? E tamam, böyle olsun bugünlük. O zaman havuza atlayalım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Uf ya, hep arkada çocuklar da bizi ıslattı. Neyse, hadi artık havuza girelim. Tamam. Çok güzel bu. Çok eğlenceli. Hadi artık çıkıp kurulanalım. Tamam, ben de zaten biraz üşüdüm yani. Çıkalım hadi. Ay. İlk önce ayaklarımızı bir kurutalım şurada. Evet, havlu burada. Hadi kurulanalım. İlk ben, sonra sen. Tamam. Çok ıslanmışız. Tamam, ben kurulandım. Saçımı saracağım. Dur bekle, ben de geliyorum. Of, keyif sende. Karavana yatmışsın. Koyalım şöyle bunu. Şimdi ben kıyafetimi giyineceğim. Tamam, artık eşyaları alayım da. Şöyle sarıyorduk. Küçültelim böyle sarı sarı. Evet, bol yerimiz kalsın.
Oh. Huh. Ben... Tamam, bunu da götüreyim. Tamam. Artık hemen alabilirim. Ay bir şey yapacağım.